Hepinize merhaba arkadaşlar. Selim'in stüdyosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne oynuyoruz Özer?
Brawl Stars oynuyoruz.
Evet. Stradiyelerin hepsini alacağız. Kupalar kasacağız. Tüm manyak şeyleri yapacağız. O zaman lafı fazla uzatmaya gerek yok. O zaman hadi videoya geçelim.
Videoya.
Evet Özer'cim, şimdi hızlıca hazıra basalım biz. Hızlıca ilk kutumuzu almak istiyorum, anlıyor musun? Efsanevi gizemli destansı. Destansı hariç de gizemli yazsın. Yeter yani.
İnşallah.
Aha, tek aşamalıdaki kişi sensin. Herkes tokatlarız.
Bir tek ben miyim acaba?
Evet. Özel oradaki ikili kutuyu al. Ben aldım bak yine.
Ben aldım ben.
Sen şu tekli kutuyu al, ben şu ikiliyi alacağım.
Ben kutuya özel gücümü kullandım.
Kutuda çok etkilendi ya Özer.
Malım. Aa, zehirlendim.
Al aferin. Hayır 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 hayır. Bali öldüm. Hayır ya. Aferin. Hadi Özer.
Başka kim var? Bu sıkıntı.
Ya, bu abanın şeyi sıkıntı. Bak yine isim, bak bak ben aldım, bak bak.
Bak ben aldım. Özel öldü.
Orada Rosa var.
Valla Rosa güçsüz.
Çok güçlü Özer.
Rosa.
Bibi çok güçlü, haberin olsun. Bir koyuyor. 5 metre uzağa gidiyorsun Özer.
Nerede Bibi?
Aa, dur Özer, arkadaşı doğdu, beni bekle. Bak böyle yapıyorlar. Aa, öldü. Hani zaman kutumuz geldi zaten.
Evet.
İkinci ya da üçüncü olsak zaten kutumuz geliyor.
Süper Ender.
Özel Süper Ender açtı. Bakalım ben ne açacağım. Destansı tek tıklayışta. Destansı sana ne çıktı? 50 güç puanı. Bakalım bana 500 DP katlayıcı.
Ben Edgar'ı sevmedim ya.
O zaman ben Edgar alayım. Ay ya. Of. Şunu çek. Heh, ben Edgar aldım.
İkimiz de Edgar'ız.
Mesela Edgar'ı seçmeyecektin ya.
Oyun mu?
Aynı savaşçıdan iki tane olamaz. Sen başka seç.
Özer bak ben kim açıyorum. Arkadaşlar bugün sarıyı açacağım. Sonra da şuradaki efsanevilerden Crow'u açacağım. Ana indirime girmiş lan 1900 3800 krediden 1900'e düşmüş. Her neyse arkadaşlar babam uyuyor yani birazcık sesimizi kısalım. Sessiz olalım hadi hazır hazıra basalım.
Do this if I wanted to.
Ama bak Edgar çok bağırıyorsun, bağırma.
Bence de bağırma Edgar.
Şu Melody gelsin ya, çok güçlü.
Melody Melody diye çağırıyorlar, gelmiyor.
You can't make me. Back on the grind.
Emre'den almak için kaç lira veriyorsun biliyor musun? 800 lira.
Adamı şarkı atıyor öyle biliyor.
I'm lagging.
Oha.
Abi bu adam çok güçlü, bomba atıyor üstüne ya.
Özel ben sıkıştım. Özel bu adam bana.
Sen de bundan var değil mi bu bomba atan karakterler?
Var var.
Bir kez oynuyordun çünkü.
Hayır hayır hayır.
Sen birlikte Brawl Stars oynarken Brawl Stars'ları hep tutuyorsun değil mi? Neden Brawl Stars arkadaşlar?
Aa, Özel hiç yük toplayamadık. Özer öleceksin.
Olmayacağım.
8, 7, 6, 5. Özer öldün.
Ah.
Bravo Özer. Alkışlıyorum seni. Bakın ayakta alkışlayıcı. Oturarak alkışlıyorum.
Sanki bilerek yaptım.
Bakayım Özer dur bir tane bakayım. Her neyse Özer'cim hadi hazıra bas.
En sevdiğim karakter mi yazıyor video?
Evet. Herkese yargı dağıtacağız bugün.
Evet.
Herkes teker teker fıt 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 diye geberteceğiz.
Eyvah.
Altın var Özer'cim, biz yargı dağıtmayacağız. Onlar bize yargı dağıtacakmış gibi görünüyor. <laughs> Bugünkü arkadaşlar videomuz ölmek konumuz. Yaptım. Biz kazanmalıyız. Değil mi Özer?
Aha kaç kaç. En güçlüsü geliyor.
Dynamike 2 yük. Aa! Adamlar çimene saklanmış, beni gebertti orada.
Ben de saklı. <laughs>
4, 3. Hadi Özer harekete geç. Kendini göster, ben de geliyorum.
I could do this if I wanted to.
Özelliğim dolduğunda onlar gelecek, geberecek. Yükünü al.
Ama vuramıyorum. Orada birisi var.
Geberdi ki o.
So awesome.
Ben bu karakterle güçsüzüm, bana Edgar'ı ver.
Anası bura gitti.
Senin en sevdiğin karakter hala daha Nani mi?
Hayır tabii. <gasps> Adamlar 10 yük Özer.
Edgar mı oldu bu?
Evet.
Abi bu hile yaptı. Atla üstüne atla.
Aa! Ben Edgar'ı çok kötü kullanıyormuşum o zaman.
Öldürdüm.
Adamın canı kaç biliyor musun? 500'lerde falan kalmış. Her neyse endişelenmeye gerek yok.
Ver lan benim arkadaşımı.
Can't believe I have to do this.
Gitsin neyse. Al tamam, yargıda atacağız şimdi. Değil mi?
İkimiz de destansıyız ve ikimiz de havalıyız. Ben sakızcı elemanım. Sen de soğuklardaki elemansın.
Şimdi herkese yargıda atmaya gidiyoruz.
Herkes bizden korksun.
Ben iyi kullanıyorum Edgar'ı bir de. Sen yavaş kullanıyorsun.
Çünkü bak benim Bibi yavaş vuruyor. Hem de daha avantajlı.
Geberdi gitti.
Aa, vururken direktman vuruyorsun ya sen. Adam direktman kaçabiliyor ama ben yavaş vuruyor.
Gidemiyorum.
Oradaki kemikleri kırsana seni siber zeka. Ay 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 ay. Ay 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 ay.
Kaç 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 kaç.
Herkes yargı dağıtacağız dedik. Biz geberiyoruz.
Kaç kurtar kendini kaç. 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Ay ay Edgar geliyor. Gel tamam tamam. Adamlar 9 yük.
Özel gücüm doldu.
Oha!
Sıkıntı yok, özel gücüm doldu.
Özel bu benim peşimde.
Hayır. Sıkıntı var.
Seni siber zeka Özer.
Ama ne yapayım? Üstüme top atan bir robot geldi. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Gel lan sen. Gelme abi. Aa, Özer. Hani yargı dağıtacaktık? Ne oldu bize? Özer.
Ya bu nasıl bir şey? Abi ama biz daha çok... Ama ona vuruyorum. Onun canı gitmiyor. Bizim canımız gidiyor.
Adamın canı çünkü daha fazlacım. Özer'cim beyim bedava. Herkese bu sefer yargı dağıtmaya gidiyoruz değil mi?
İnşallah.
Özer. Bak bugün altın olarak geleceksin.
Neden?
Gümüş, altın, sonra elmas ama elmas için 12 tane 9 seviyelik savaşçın olması lazım.
Bugün elmas, bugün altın olacağım eminim.
Eminim.
Ama neyse.
Ama şu anda bugün ama şu anda şey oynamıyoruz ki, neydi onun adı? Bir bu arada arkadaşlarla konuşmuyor muyuz?
Konuşuyoruz. Arkadaşlar Larry ile Lobry beni sıkıştı. Ya abi iki tane güçlü karakter.
Abi Leon var, Leon. Ne?
Öldüm ben o zaman.
Leon. Ya Leon.
Messi en iyisi. Yürü git lan oradan. En iyisi Ronaldo.
Bence en iyisi Icardi.
Ronaldo da yani güçlü. Allah aşkına beni doğurduğun yere bak ya.
Nerede doğuruyorum bak.
Back on the grind.
Ya gebertecektim.
Ben ölüyorum, sen ölüyorsun. Çok karma karışık bir şey oldu ortada ya.
Abi Leon var arkanda. Leon'a saldıracak değilsin değil mi?
<laughs> Hadi atla onun üzerine koçum, sıkıştık.
Bekle, gelmiyor ki. Yaklaşsın yanıma, öyle atlarım.
You made a big mistake.
Aa!
Aa!
Lan zehir attı birisi bana.
Ben sıkıştım ben Özer. Özer! Özer! Olsun yine de bakayım artacak mı? Hadi artsın.
Sen uzaktan, bence uzaktan vuran bir karakter seç.
İyi tamam hadi. Bas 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 bas.
Bu sefer yargı dağıtacağım. Ama şu anda mantıklı altın kupa almam imkansız çünkü biz hesaplaşma oynuyoruz.
Sen gittiğinde olacaksın ama aşamalı oynayacaksın yani. Anladın?
Kaç kaç kaç. Arkadaşlar şu anda
Ya bir işe yaramıyor yine.
öldüm mü?
Öldüm tabii. İşe yaramazdınız ya. Ancak gidin çimene saklanın. Başka yapacağınız hiçbir şey yok ki sizin.
Aa mal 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 mal. Öldürecek lan gerçekten beni. Lan! Lan!
Sen malsın Özer.
Lan!
Ha doğru ya, ben Edgar sanıyorum. Niye süper özelliğim dolmuyor? Diyorum.
<laughs>
Aa!
Kendini Edgar mı sanıyorsun?
Ha.
Hadi lan gebert onu Özer. Hadi.
Ama bir kişiye iki kişi saldırıyor ya.
Bir bunları bok alır.
Akşam olmuş gibi hissediyorum. Sen?
Ben şu an yarın oldu sanıyorum. Bak Özer'cim akşam olmuş.
Olmamış.
Burada arkadaşlar nasıl gidiyor günleriniz?
İyi gidiyor. Bu arada çok büyük bir salgın var ya. Ben de o salgına yakalandım. İnşallah siz yakalanmamışsınızdır.
Uzaklaş Özer benden.
Uzak. Tamam.
Uzaklaş benden.
Büyük bir virüs var. Virüs mü artık ne olduğunu bilmiyorum.
Annenden getirdiğim virüsleri buraya getirmedin inşallah. <laughs> Arkadaşlar evimiz artık mikrop dolu. Niye? Her neyse lafımızı uzatmayalım. Ay!
Abi çıkar da güçlü mü?
Bunun tek bir yolu var.
I'm here to slay. Get out of my way.
Bu karakter güçlü mü benim seçimim?
Evet. Ama birazcık bekletiyorsun.
Ama bunu almak bayağı zor değil mi?
Yok kolay. Benimkisi de destansı. Ne var bunda?
Ya boş yere attım abi. Uçuyorum ki. Lan uçarken vuruyorlar bana.
Aa!
Lan yine vurdu.
Oy geberttim. Çok iyi.
Oha cine vurdu.
Özelcan 192 niye saldırıyor?
<laughs> Ne yapayım? Saldırmıyor.
Saldırma. Öldü.
Ben mi?
Oo kazandık. Hepsini ben öldürdüm ha. Bir tane bile öldüremediniz. Aa bak yine ben öldürdüm. Yine ben öldüreceğim. Bak yine ben öldürdüm.
Aa bak bunu sen öldürdün. Son vuruş ama ben yaptım. Nasıl ben ilk önce öldürdüm. Ben 5 kişi aldım. Oo, beleş 200 VP katlayıcı. Ay. Aha, sonuncu star hediyesine geliyoruz. Hadi bas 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 bas. Sende Stu yok değil mi?
Ne?
Sende bu karakterden yok değil mi?
Hangi?
Az önceki benim seçtiğim.
Bir dakika bakayım.
Yok. Ben biliyorum çünkü.
Yok.
Özel biz yandık. Kek aşamalı oynamış. E bu ne? Bunlar mı? Bunlar mı? Çok basit doktor.
Onlar
Spectacular Stu merchandise now for sale.
Geberdin. Nereye kaçıyorsun abi? Geberdin.
Ben ikisi.
Her neyse.
I'm too good.
Oo, çok iyi. Şimdi şuradaki... Ben cini gebertiyorum, siz tiki gebertin.
Tiki gebertemedim.
Cereal.
Lan Tiki kafası öldürdü beni.
Bir işe yaramayın ha. Bir işe yaramayın yemin ediyorum. Ay. Aa, ama benim karakter AFK ya.
Winner is
Geberteceğim oğlum seni. Bütün bombalarını boşa harcadı bu. Oğlum sıkışacağız, gebereceksin. Bunu yapamadınız yani. Aha, sarı hediyesi. Aç.
Süper Ender.
Ben de açıyorum. Ender.
Destansı.
Ender. Hadi lan güzel.
Destansı.
Ender.
Destansı.
Ender. <laughs> Ender çıktı. Oo, 10 kredi. Ödülün gelmiş Brawl Pass'ten. Bak bakalım ne gelmiş.
Bakalım.
Arkadaşlar az 2 dakika ben özel. Oo, 25 kredi eksik. Dur. Elmasın yetiyor mu? Alalım mı? Yes, bu var artık özelin. Boğusu var.
<laughs>
Yeni bir gizemli. Bakalım ne geliyor. Tara'yı seç.
Hayır, ben bunu seçeceğim.
O çok güçsüz.
O zaman bunu seçeceğim.
Tamam, onu seç.
Bu güçlü mü?
Güçlü.
Ama güçlü.
Tara aşırı güçlü.
Tarayı seçtim.
Tamam hadi. Bas hadi Azra.
Ama ben Tarayı seçtim.
Sende Tara yok ki.
Ama Tarayı seçtim.
Bo var sende. Bo bo.
Ama az önce Tarayı seçmedim.
I am guided.
Özer oyunu bilmiyor arkadaşlar.
Ama az önce Tarayı seçmedim mi?
Süpersen buradan sana seçiyorum. Çocuğun tarasını ver. Biz %100 kazandık. Bak şimdi herkes yine bak bizde bir tane AFK var ama bir tane de promuz var. O da kim? Ben.
Aa, ben bunu kullanmayı bilmiyorum.
Ya ben de oynadın ya az önce. Pardon. 2 gün önce benden oynamıştın ya. Ki ben.
Ama ben havaya
Geberdin ki sen.
Ama altında bir şeyler çıktı.
Bu ne yapamadınız ya? Ha, ben de oynarken bu çok güçlü, idare eder. Diğer kişi kimdi? <laughs> Özer baka girdi. <laughs> Annesi basar Azra.
You can't make me.
Aa, ben ama herkesi yine tokatlayacağım var ya. Herkese oğlum Stu kaç seviye lan? Ben 4 seviye diyeceğim. Nasıl bizi gebertebiliyorsun? O da sizin noobluğunuz. Ve sonra oyundan çıkacağız. Bizde zıplayan bir tane maymuş var. Oha lan ben gebereceğim.
Ben miyim lan?
Bak bak Miko benden daha güzel oynayabilir ama öldü.
Bu kim?
Vıcık vıcık ses çıkartan mı? Squeak. O çok güçlü. 8 bitten Squeak'in daha fazla. Squeak'in üstüne atla.
Ama diğeri
8 bit güçsüz ona göre. Evet.
<laughs> Neyse ki çok hızlı bir karakterim.
Doldur. Özel yatağa gel hadi. Yerde hasta olursun.
Zaten hastayım.
Tamam işte daha fazla hasta olmam ama.
Ya abi ya bıktım.
Gelsene şuraya.
Saldıramıyorum. Korkuyor.
Atlasana üzerine.
Lan geliyor.
Hadi hadi hadi. Hadi aferin. Aferin bak. Ne oldu bak, korkan çocuğu olmazmış. Öldün Özer.
Kazanacağımı mı sandın bal? Squeak var.
Çok güçlü. Ve boşuna niye mermini? Aa!
Squeak'i.
Yine sen kaldın Özer. <laughs>
Geberdi.
O süper özelliğini kullansaydı var ya sen gebermiştin ha.
Koş koş. Patlıyor patlıyor.
Özer artık hakkın.
Beni yenemezsin, koşuyorum.
Süper özelliğini doldurma aksesuarını kullan.
Doldu.
Tamamdır.
Ya, kullanamıyorum çünkü bitti.
Hadi gebert onu. Hadi. Yes. 8 bit basit. Sana göre basittir değil mi?
Ama özel gücümü beklemem gerek.
Aa. Öldük ya. Kazandık. Koş koş koş.
Herkese yargı dağıttık vallahi.
Özellikle ben dağıtıyorum ben. Yani bizim takım hiçbir şeye yaramıyor.
Ben böyle 8 biti öldürdüm.
Ona bakılsa ben de Squeak'i öldürüyorum. Aa, yavaşladım ben. Ay.
Ben de yavaşladım.
Evet, dünya en büyük mallığını yaptı Özer. Oha! Nereden bildi benim orada olduğumu? Özer, 3 kişiye karşı ben.
Arkadaşlar kendinize.
Tam bir kişi gitti. Şunları güzel yok edelim. Düştü. Aa, hayır, hayır. Aa, ya. Herkese yargı dağıtacaktık hani ya. Uf. 24 dakika olmuş. Her neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Daha fazla için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.
Bay.